Japonya'dan hello.
Şehri gezeceğiz işte.
Şehri gezeceğiz işte. Hazırlanıyoruz.
Arigato
Konnichiwa. <laughs> Birlikte hazırlanıyoruz. Ben üzerimi değiştirip geleyim. Saçlarımı da yapıp geleceğim. Çünkü saçlarım için yeni bir slick bun buldum. Diğer platformdan izlersiniz. Havalar burada biraz hala soğuk. Hafta içine kadar da kombinlerimi yapamıyorum. Çünkü hava soğuk. O yüzden şöyle bir üst giydim. Altıma da bir tayt geçirdim. Okeyim. Zaten birlikte gezeceğimiz için bugün kombinimi de göreceksiniz. Ya ben saçımı yapıp geldim ama videoyu makyajsız çektim. Ve Eren diyor ki böyle daha güzel oldu. Bir bakayım makyajımı yapıp videoyu tamamlayabilirsem bir öyle tamamlayacağım. Ya da bu videoyu yeniden çekeceğim. Sadece bir bağlama tokası, 3 tel toka. Başka hiçbir şey kullanmadık. İnanamıyorum ya videoyu gerçekten makyajsız çektiğime. Gerçekten inanamıyorum ya. Bu kadar da aptalım. Yani bir şey fark etmedim açıkçası. Saçlarım. Ay biraz bıyıklarım çıkmış bu arada. Akşam gelip bıyıklarımı alayım ben. Kapatıcı Nars kullanacağım. Ya ben valizimi hazırlarken, işte uçaktan Japonya'ya gelirken falan, geldiğimizde evi gezdik, mahalleyi yani kaldığımız yeri. Mahalleyi dedim ya. Dağ başında umut vardır. O videoyu editlerken de şu an ben yeni Tokyo vlog çekiyorum. Biraz da Tokyo'yu gezelim falan. Burada vintage mağazalar varmış. Oralara gideceğiz.
Arigato.
Göz altlarımı pudralayacağım. Zaten sadece göz altlarıma kapatıcı sürdüm bu arada. Yanaklarıma inmeden yapacağım çünkü allığım ve aydınlatıcım likit. O yüzden şöyle şurada dursun bunu. Aydınlatıcımı şöyle allığım. Bu bitiyor bu arada. Çok kullandım yani. <laughs> Çok seviyorum yallak. Parlayalım şekerim. İle göz altlarımı belirginleştireceğim. Bu gözüm yine kıpkırmızı. Vallahi artık bıktım sormayı, ben de bilmiyorum. Maskaramı sürüyorum. Hatta bunu süreyim geleyim. Aynam yok, kör etmeyeyim kendimi. Gözüm zaten biri kör. Dudaklarıma şu Jelly Bond tintlerden geçeceğim. Lancome L'Absolu rujlardan 299 rengi. Biz hazırız. <laughs> Şimdi hep birlikte gezmeye gidiyoruz. Ben YouTube videosu çektiğim için burayı unuttum ve hiçbir şey çekemedim. Hiçbir şey hazırlayamadım buraya. Gözüm de gittikçe bu hale bürünüyor. Şimdi artık şu andan sonrasında hafif bir vloglayayım size. Hey taksi, bizi alsana ya. Bizimki gelmedi de. Japonya'da iki embesil.
Gelmeyen taksi. <laughs> Yemin ederim şu taksiye binince güneş açıyor. Bıktım. Bıktım bu hayattan. Taksilerin kapılarını da otomatik açıyorlar burada, araba dandirik de olsa, biliyor musunuz? Biz dokunmuyoruz bile. Trink diyor, açıyor.
Ne diyor?
Trink. Korkunç ki. Şu an meydandayız. İnanılmaz bir kalabalık. Yolun karşısına geçmeyi bekliyoruz. Evet, gerçekten bu kadar insan. Benim anksiyete zangır zangır.
たくない日々は過ぎるそのレンズもな先までピースお届けプレゼント消費音が流れる日々の中でビビでバビで過ぎる日々の中で音の上で操るマイク。
Hey, hey. Bakın burada böyle makyaj malzemeleri var. Buraya bozukluk atıyorsun, çeviriyorsun ve sana buradan herhangi bir şey geliyor.
Bir tanesini veriyor annem kafasına. Şey gibi durmuyor mu? Kapalı çarşıda böyle çakmacıda gibi.
Evet, çakmacıda gibiyiz ama bunların hepsi orijinal. Bakın orada Hermes bagler de var ve böyle dümdüz satıyorlar. Türkiye'de kimse bunlara, burada pasajda gibi bir yerdeyiz ve sattırmaz yani. <laughs> O ne? Ikea. Şimdi şundan alacağım. Bu bir sneaker silgisiymiş. Ayakkabılarınızın kirlenen yerlerini böyle fışt fışt bir tane bundan alacağım. Çünkü ayakkabılarımın şuralarında saçma sapan kirler var. Hem de onları temizleyeyim. Yalnız sen... <laughs> Şöyle bir info vereyim. Ben çok fazla bir şey bilerek çekmiyorum size. Çünkü aslında YouTube'a vlog olarak çekiyoruz bunları. 2 gündür karnım aç. <laughs> Hani normalde sürekli Kore noodle'ı, Japon noodle'ı falan sipariş ederim ben böyle bazı butiklerden. Ama buradakileri artık elime attığım mı kötü çıkıyor anlamadım gibi. O yüzden McDonald's buldum ve ona gidiyoruz. Değil mi aşkım?
Evet aşkım, evet. Evet.
Bak yine bir sneakers. Hadi bir de burayı deneyelim.
Ja, das kommt noch dazu. Gel.
Çok güzel bence, ikisi de okey. Bakın kebap yemeye geldik. <laughs> McDonald's'a girecektik ama sıraya bir bakar mısınız? Dışarıya taşmış, dışarıdan devam ediyor falan. Ne gerek var dedik. Hemen Türk abileri bulduk. Burada döner yiyeceğiz. Dönerimi aldım ve efsane. Biz ama hala buradayız. Türk bulduk, uzaklaşamıyoruz. Biraz da şöyle dolaştırayım burayı. Bitti. Dolaştırdım, bu kadar. <laughs> Bu kadınların hacklerini buldum kızlar. Hepsinin hackini buldum. Mesela diyelim ki bunları satın almak istiyorum ama bilmiyorum ne olduğunu. İşte burada anlatıyor. 22 bin yen, yani 5500 lira falan ediyor galiba bu. Bundan aldım çünkü bunun videosunu çekeceğiz. Bu galiba otomatik bir kirpik kıvırıcı ya.
Ve bugünlük bu kadar yeter. Biz evimize.
Yarın görüşürüz broskiler. Allah'a emanet.
Broski, broski, broski.
Konnichiwa.
Konnichiwa.